Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi Bitcoin dolar paritesi önümde açık. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Şu an için Bitcoin'de ikili dip yapılmış gibi gözüküyor. Bu da trend dönüş formasyonudur. Görmüş olduğunuz gibi. Burada bir dönüş yapmaya çalışıyor kendisi. Bunun sebebi de doların değer kaybediyor olmasından kaynaklı. Muhtemelen benim beklentim 0.618'e kadar. 0.618 önemli bir seviye benim açımdan. Hem 0.618 hem de 111.000 dolar, yani şuradaki tepe seviyesi benim için önemli. Bunun sebebi eğer burayı aşar ise tekrar yukarı yönlü gitmek isteyecektir. Şayet 0.618'e kadar da bir düzeltme yapıp tekrar aşağı yönlü gelebilir dostlar. Tabii ki bu aralıkta düzeltme yapmasını ben kendisinde bekliyorum. Sebebi de para girişlerinin olmadığında kaynaklı. Şu an için hafta sonuna yakın olduğu için de yani buradan da tekrar aşağıya doğru bir red yiyebilir. Bunu bekleyip göreceğiz dostlar. Sonuç olarak 7/24 açık bir piyasa. Olabildiğince de manipülasyona açık bir ürün kendisi ve mümkün mertebede eğer Bitcoin'de bir işlem yapıyorsanız bot sistemleri kullanmanızı nacizane kendi fikrim olarak tavsiyede bulunuyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Bu bot sistemler ne kadar güvenilir? Bunu da araştırmanızı tavsiye ediyorum. Etmelisiniz de. Yani bir şeye yatırım yapmadan önce yani bana güvenmeyin. Kesinlikle kendinize güvenin ve bu konuda araştırmalarınızı kendiniz yapın lütfen. Çünkü bir aralar bununla ilgili bir batış hikayesi yaşanmıştı. Milletin parasıyla vadeli işlemde işlem açıp orada birçok kişinin portföyünü patlatmışlardı. Bu sebepten dolayı kripto para bu noktada biraz tehlikeli benim gözümde, benim nazarımda. Bugün cuma, bugün haftalık kapanış var. Tabii ki Bitcoin'de 7/24 açık piyasa olduğu için burada hiçbir şey hiçbir şekilde kapanmıyor. Kapanmasıyla birlikte zaten hafta sonları da genel olarak hep bot sistemlere bağlanıp bir miktar para girişi yapılıp burada bot sistem çalıştırılıyor dostlar. Bilginiz de olsun. Benim Bitcoin ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.